Shetlol kanalına hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Her gün saat beşte yeni video. Arkadaşlar bugün kardeşim Shetlol Kaan'la birlikte otuz taş challenge yapıyoruz. Hepinize iyi seyirler. Hoş geldin abicim.
Hoş bulduk abi. Evet, bugün o taşları bana alacaksın. Seni yeneceğim. Hatta sana troll bile yapacağım.
Bakalım yenersen alacağım abicim. Sana şimdi davet gönderiyorum.
Tamamdır.
Tomar yedi yüz elli üçtü değil mi ismin oyunda?
Tamam abi.
on dört bin kupa olan mı?
Evet, evet.
on dört bin, tamam gönderdim.
on dört bin beş yüz.
Hangi haritada oynayalım?
Ee, nehir yanı olsun. Ya da yok, nehir yanı olmasın. Parıltı olsun, parıltı.
Parıltı. Parıltı haritasını hatırlayamadım. Başlatıyorum, bakalım kim kazanacak. Bu arada hazır ver.
Tamam.
Bak sona biz kalmamız lazım. İki kişi sona kalmadan birbirimize vurmuyoruz.
Tamam. Tamam, o zaman bak şu an biz aynı yerdeyiz, tamam mı?
Hadi. Şu an aynı yerdeyiz. O, tamam o kutuyu al. Kutu paylaşalım. Problem değil.
Tamam, o sen de onu al. Tamam, paylaşırız.
Tamam başka bir yere git artık. Beni niye takip ediyorsun?
Vay be, senin Surge'ün var. Benim Surge'üm bile yok işte arkadaşlar, görüyorsunuz.
Efsanevi karakterin var Leon. Benim Surge'üme laf ediyorsun ya. Ya böyle kutumu paylaşacağız sürekli. Neyse ben aşağı iniyorum. Böyle olmayacak yan yana.
Oo, çok güzel, çok güzel.
Buradaki kutu. Oo burası karışık. Dur bur.
Vallahi var ya, Allah'tan Surge'ü şey geldi ha. Surge'ü Allah'tan nerf geldi.
Gale'ı Gale'ı almam lazım. Gale beni alacak la. Ulan challenge yapıyoruz. Dur vurma.
Abi. Abi sen biliyor musun? Surge'ü nerf geldi, nerf nerf.
Aa Gale beni öldürdü ya. Ya <laughs> biz bir challenge yapamayacağız ya.
Ya niye öldün ya? Niye öldün?
Ya yine komedi ya.
Öldün mü?
Öldüm. İki tane yük vardı, inat ettim almak için. Birinci ol bari de öcümü al şu bot dördü öldür ya Gale'ı. Allah'ım <laughs> ya Rabbim ya, bir challenge yapamadık. Aferin. Bak ortada duruyor. Tam ortada bot dört. Oo bu iyi oynuyor ya. Gerçekten iyi oynuyor. Senin gölgene vurmadı, gördün mü?
Evet, onu çakmamız lazım da.
Aynen, klonuna vurma.
Dur dur, onu ben vurdurtacağım.
Ya sen şimdi onu öldürürsün. Ultisi yok herhalde. Bakayım.
Abi bu nasıl bir şey? Ben bunu nasıl alacağım?
Alırsın alırsın. Al, aldın aldın.
Dur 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 dur.
Aldın aldın ya.
Aldım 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 aldım. Hoppala!
Aferin. Neyse yeni video çekeceğiz artık.
Aldım.
Arkadaşlar izlediğiniz için çok teşekkürler.
Ya. <laughs>
Bu ikinci denememiz ya. Çekemedik yine.
Aa.
Kendinize çok iyi bakın. Seviliyorsunuz. Hoşça kalın.